Bu daha ne kadar sürecek? O adam sana her türlü kötülüğü yapabilir.
Senin ev sahibine de mi saygın yok? Bu yaptığına göz yumacağımı mı zannettin? El ele tutuştuğunuzu gördüm.
Sen var...
Thor!
Sen inatla bu şekilde davranınca Kong kızıp sana kötü bir şey yapabilir.
Bana ne kadar kızarsa o kadar iyi. Ben Namnın. Burayı babamla Bay Sam kurmuştu. Ben de bugünden itibaren kocamın bu işletmeyi yönetmesine yardım edeceğiz. Aranızda bundan rahatsız olan varsa Kong'a boşanma belgelerini imzalamasını söylesin. Çünkü ancak o zaman buradan giderim. Ay, bırak beni!
Hey, bırak onu!
Bırak!
Seninle konuşmam gerek.
Bırak beni! Seninle konuşacak bir şeyim yok.
Boşanmak istemiyor muydun?
Beni nereye götürüyorsun?
Bin arabaya.
Namnın!
Hayır.
Namnın!
Bir kez olsun bana başka bir şey söyle.
Namnın!
Tek söylediğin boşanmak istediğin.
Evet, senden boşanmayı senin benimle evlenmek istediğin kadar istiyorum.
Namnın.
Taksi!
Namnın.
Hemen gidelim.
Namnın.
Yalancı Yarim yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.